Evet, Elif dün e, sevgilisi Serkan'ı e, tercih etti. Biz de bunu bekliyorduk zaten. Serkan Bahar, sevgilisi evet. Elif Ersoy, annesi Saniye Bahar ve enişte Muhittin Kanudok bizimle birlikteler. Şimdi e, annen de e, İbrahim de onlar döndüler. Sakin ol. <laughs> Döndüler, burada değiller. Elif sen onları tercih ettin. Bu tercihlerin sonucunda yaşayacaksın sonuçta. Hı. Ama şu anda Serkan evli. E, Dudu'yu bulamıyoruz demişti. E, işte bir ay kalmışlar, evli kalmışlar. Altı yılda evet. Bulamıyoruz demişti. Bu arada İbrahim Ersoy abin ve e, annen de Kadriye Ersoy, onlar da Antalya'dan canlı yayına katılıyorlar. Onları da bir görmek istedim ben. Bir görelim onları da. Anaoğlu. Çok üzgünler, kalmak istemediler. Oradan yayına katılıyorlar. Selamlar Antalya'ya da Ersoy ailesi.
Merhaba, merhaba Didem Hanım.
Selam, merhaba.
Sağ olun, teşekkürler. Onlar da Dudu'yu merak ediyorlar. Ben de Dudu'yu merak ediyordum. E, bir ara barışmaya çalışmışsınız Serkan galiba Dudu'yla.
Yok hayır. Mahkeme için Isparta'ya gitmiştik de onu diye olabilir.
Tamam. Gelse mi Dudu? Ne zamandır görmüyorsun Dudu'yu?
Bayağı oldu.
Ne kadar oldu?
Bir buçuk, iki yıl.
Bir buçuk, iki yıl.
Üç yıl.
Üç yıl önce gördün.
Evet.
Boşanmaya ne zaman karar verdin?
Mahkemeye giderken desen niye sen abi konuşuyorsun ki?
Bir dakika, bir buçuk iki yıl önce. Bir dakika, Dudu gelsin öyle bir konuşalım ya. Dudu'yu bir alalım. Ben hiç görmedim Dudu'yu.
Ben de görmedim ki bir yirmi gün dur.
Tamam gelsin.
Hayır.
Dudu Hanım gelir misiniz lütfen? Dudu Bahar.
Duymak bir şey istemiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar, ne güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Bir selam vermek istemez misin?
İyi günler.
İyi günler sana.
İyi günler.
İyi günler abla.
Teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Önemli değil.
Sağ ol. En son ne zaman görüştünüz? Hatırlıyor musunuz?
Bir buçuk, iki yıl.
Bir buçuk iki yıl mı? Ne zaman Dudu? Bir buçuk iki yıl önce mi? O zaman bir buçuk iki yıl önce ise Elif'le hala sevgiliydin o zaman. Doğru mu? Evet öyle.
O ara bir ara vermiştik.
Ha, ara verince sen Dudu'ya geri mi döndün?
Hayır.
Ne oldu?
Bir mahkeme açmıştım mahkeme için. Bir.
Dudu.
Evet.
Bir buçuk iki yıl önce ne görüştün seninle?
Bu Isparta'ya gittiğinde biz bununla görüştük.
Hı.
Yani Isparta'dayken görüştük. Hatta ev falan tutmuştu bana sözde.
Bak.
Bir buçuk iki yıl önce.
Evet, yani en son işte Isparta'ya gittiği zaman.
Öyle mi? Tekrar barışmak istedi seninle.
Evet. Evet.
Kızım doğru söyle.
Niye?
Çocuk ben oraya zaten çalışmak için gitti.
Niye?
O ev, o, hayır senin için değil zaten.
E tamam, benim için de gitti. Allah Allah.
Allah Allah'a yok. Allah Allah. Senin baban.
Sen onu bunu boş ver. Ben, ben de boşanıyorum mu?
Dur ama bazı şeyleri konuşalım ki
Evet.
Hayır
o da bazı...
Tamam.
bir boşan benim, benim eşim rahatsızlanmış. Bak yoğun bakıma kaldırırlarsa.
Tamam ama bazı şeyleri konuşalım. Her şey sizin...
Hayır bak Didem Hanım ben sana dedim bir günlük geldim.
Tamam bir günlük zaten. Bundan sonra yarın bugün cuma.
Ama bak benim eşim yoğun bakıma kaldırmışlar. Ben
Bizden rica ettiniz. Biz de Dudu'yu bulduk ve birçok şeyi konuşacağız.
Bir susar mısın?
Sonuçta boşanmak istediğin en son kararını alacağım.
Evet.
Ondan sonra
Burada onlarca insan var. Bunların da işi gücü var.
Hı?
Niye babasının oğulları mı da bekliyorlar?
Bir dinleyelim,
Olabilir.
Kızım doğru söyle.
öğrenelim. Şimdi Saniye, Saniye Hanım, sizden şunu rica ediyorum.
Yo. Oğlun Isparta'ya sırf benim için gitti, değil mi?
Niye senin için ne?
<laughs> Çalışıyordu orada.
Evet çalışıyordu.
Sen cevap verme. Sen cevap verme, oğlun
Sen ne cevap veriyorsun?
Serkan yanıt verebilir Saniye Hanım.
cevap versin. Oğlun cevap versin. Sen karışma. Sen oraya gittiğinde ne yaşadığını
Hayır.
Ne hayır? O zaman ben oraya geldiğimde niye benim istediğim şeyleri bana aldın?
bilmiyorsun sonuçta.
Madem sevmiyordun da.
Ne?
Hadi ona bir cevap ver.
Boşanmak için.
Aa, boşanmak için mi aldın?
Gönlün olsun diye.
Allah Allah.
Tabii.
Elif de ekranda görelim.
Sen telefonumu alıp gitmedin mi sonradan?
Elif'i görmek istiyorum Aslı.
Ee, eşim değil misin? Alır giderim. Ee,
Olur senin iş.
Neredesin?
Bir şey soracağım Serkan. O sırada peki sen Elif'ten niye ayrıldın?
Bir ailesi yüzünden.
Ah oğlum ah.
Yine.
Elif niye ayrıldınız o zaman?
O ara kavga etmiştik, ayrılmıştık.
Ben, ben gidemem işte.
Daha bir buçuk yıl önceden bahsediyoruz. Daha ailesi...
Ya ben gidemem işte. Ben ne
Oturur musun?
Saniye Hanım,
burada? Niye
Bir
Saniye Hanım şöyle yapabilir miyim?
gideceğim?
susar mısın?
Biraz dinlendireyim mi ben
Bir susar mısın?
Anne
sizi?
Bir susar
sen...
Yayın yapamıyorum çünkü.
mısın? Bir susar mısın?
Yayını engelliyorsunuz. Ee, Elif, yani sen zaten ailen senin bir ay önce öğreniyor. Bir buçuk yıl önce senin ailenle olay alakası yok ki.
Aynen.
Bana doğruları söyler misin lütfen?
Ya ablası baskı yapıyordu. O yüzden biraz. Ara verelim dedik.
Ablamla tartışmıştık.
Ablanla tartışmıştın.
Evet.
Sen Dudu ile ilgili görüyor, gördün şimdi, ne düşünüyorsun? Sana ne kadar bahsetti Dudu'dan acaba Serkan?
Ben ben unuttum git.
Ben Dudu'yla alakalı hiçbir şey duymadım.
Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Sen de mi unuttun gittin?
Tabii.
E bir buçuk yıl önce görüşme.
yirmi.
Ne kadar bana anlatır mısın?
Hayır bak.
Bir buçuk yıl önce olanları bir öğrenmek istiyorum.
Bak.
Bir, Saniye Hanım ne olur bir öğreneyim.
e, abla ben bu Isparta, hani Isparta'da çalışırken yani oraya gitmişti.
Konuşsun.
Ben o zaman geldim bunun yanına.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, iki gün veya üç gün kaldım. Ondan sonra da geri gittim ben. Böyle yani.
Tekrar bir araya gelmek istemedin.
Evet.
Şimdi önce nasıl tanıştığınızı bir Serkan Bahar'la anlatır mısın bana?
Biz internette tanıştık bununla.
Aynı şekilde Elif gibi.
Evet. E, ondan sonra zaten her şey çok e, ani oldu. Çok çabuk oldu.
Sen o sırada kimin yanında kalıyordun?
Ben o sırada e, arkadaşımın yanında kalıyordum.
Ailenin haberi oldu mu Serkan'la tanışmandan vesaire?
Hayır olmadı, ben bahsetmedim. Bir tek ablamın haberi oldu.
Çok ani bir evlilik mi yaptınız? Nasıl oldu?
Evet.
Evet.
Ani bir evlilik oldu.
Aniden evlenme, neden aniden evlenmek istedin? Sığınacak bir yer mi aradın? Çünkü annem baban ayrı anladığım kadarıyla.
Evet.
Sen bir süre yurtta büyümüşsün.
Evet. Ya ben şöyle diyeyim, ben hani çok geziyordum. Ben bunu saklamam. Çok geziyordum. Hani dedim ki ben hani bir e, hani her hani arkadaşlarımdan uzak durayım, hani bir hayatıma bir yön çizeyim, bir yuva kurayım ama olmadı.
Hı hı. Kaç yaşındasın?
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın.
Evet.
O zaman on sekiz on dokuz falansın.
yirmi.
yirmi yaşındasın.
Evet.
İki yaş büyüksün o sırada Elif'ten. Yani Elif, Elif şu anki Elif'in şeyi gibi.
Evet.
Peki sonra e, evlenme kararını alınca evlerine gittin.
Evet. Evet.
E, o evde neler yaşandı? Ne oldu?
Ee, yani orada işte hani e, nişandır, yüzüktür, odur budur aldılar.
Hı.
Yani öyle şeyler oldu. Ondan sonra işte evlendik, ettik. Annesi derdi işte oğlum benim böyle yemeği yemez, etmez. Sırf ben ondan dolayı gittim o evden.
Kızım
Yemek meselesi yüzünden.
Evet.
bak. Serkan. Kollarını sıvasın, doktor da getirsin. Hayır.
Hı.
Sus ya.
Olmaz. Çünkü doktor gelecek onun kollarına bakacak. Bana ne dediler o gelenler? Sen o gelinin koluna baktın mı dediler. Ha?
Açayım canım, ne varmış benim kolumda? Açayım.
Orhan Bey siz anlar mısınız?
Ha şimdi geçtiyse bilemem.
Aç.
Onlar
O benim
bir şey yok.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Yok oğlum.
Yani oraya gittiğindeki jilet izlerinden mi bahsediyorsun? Dudu'nun yaşadığı ve yurda gitme nedeni var. Ben Dudu'nun neden yurda gittiğini biliyorum. Ama ona saygımdan ve benden rica ettiği için aile içi yaşanan bir meseleden dolayı Dudu yurda gitmiş.
Evet. Evet olabilir.
Ben, ben girmek istemiyorum.
Tamam.
İstersen söyle, sen söyle.
Bir şey diyecektim de.
Tabii.
Sen hani buraya oğlun için, beni hani boşamak için geldin. Sen benim ölen annemi ne hakla karıştırıyorsun?
Evet.
Bu cesareti kimden buluyorsun?
Ben senin annen? Hayır ben, ben senin annen karıştırmadım.
Ne karıştırmadın ya? Ben kendim duydum burada.
Niye kar? Bak duydun da Dudu Hanım siz ne dediniz?
Yok ölmüş annesi, yok şöyle.
Hayır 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 hayır. Hayır açık konuş.
Sen benim anamı karıştıramazsın.
Hayır hayır.
Öyle bir hakkı, öyle bir hakka sahip değilsin.
Ben seni
Sen sadece buraya bu kadar insanın içine oğlunu benden boşamak için geldin. Anam için gelmedin sen buraya.
Evet.
senin baban da neler karıştırdı?
Anladın mı? He?
Baban da neler karıştırdı ama.
Ne karıştırmış benim babam?
Her şeyi karıştırdı.
Ne karıştırmış? Benim babam benim düğünümden, bir şeyimden haberi yoktu.
Tamam ama işte haberi yok ama.
Benim babamı sen suçlayamazsın. Sen ilk başta kendine bir bak.
Ben bakıyorum zaten.
Anladın mı? Sen ilk başta bir kendine varmadın. Ben niye böyle koluma takıp getirmedim? Hı?
Getirebilirsin.
Bedavadan ben buraya geldim.
Getirebilirsin.
Allah sağ olsun.
Şimdi Dudu sizin
Getirdi.
Vardı yanında yok muydu?
ayrılma, bir dakika, bir saniye bir saniye. Dudu ayrılma nedeni, bir dakika Saniye Hanım.
Ha?
Ben şunu anlamaya çalışıyorum.
Allah Allah.
Hadi gidelim ya. Ben gözden çıkardım.
Ee, bir anlamda bir dakika e, yani herkesin yaşadıkları kendinedir ama Elif'in de Elif'in de bunları görmesini istiyorum.
Yok. Evet.
Şimdi Dudu, şey Saniye Hanım, bu gerçekten de bu yemek yapma meselesi yüzünden mi oldu bu?
Evet. Evet.
Ben çalışıyordum zaten.
Ha, ne yemek yapıyordu, ne yemek istiyordu?
Hayır.
Bir, bir sorayım, bir öğren, merak
Patlıcan yemeği
Sor,
ettim gerçekten.
yapmıştım.
sor dedim ama bak Ayşegül Hanım'a bak Ayşegül Hanım'a bağlanın.
Dur sorayım, dur. Ayşegül Hanım bağlansın diyorsun.
Duydun nasıl?
Kim Ayşegül Hanım?
Bak ben sana dün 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 sana ne dedim?
Ayşegül Bülüç.
Ha, komşu Ayşegül Hanım.
Bak ben dün ne dedim?
Komşu Ayşegül Hanım yayına bağlanmak istiyor musunuz? Bağlanın.
Dün ne dedim değil mi?
Oku dağındı, bilmem filan yerden ne geldi dedim. Bu yalan desin. Sadece benim hatam o günleri bir kayıta almadığım hatam var.
Tamam, şu yemek meselesinin iddiasını, ne yemek istiyordu, sen ne yapıyordun, Serkan ne seviyordu?
Tamam mı? Her gün kaçıyordu, her gün evden
Bir
Merak ettim
kaçıyordu ya.
şey daha
gerçekten.
Konuşma
Ben
diyebilir miyim?
be.
yemek seçmiyordum.
Tamam. Seçmiyor muydun yemek?
Benim oğlum yemek seçmez ki.
Peki o zaman ben o yan komşunun evinde niye o kadar çok duruyordum?
Seçmiyorum. Ama bu yemek yüzünden olmuş.
Durma. Ben işteydim.
Üst kattan ev alacaktık. Yok olmaz, buradan ev alınmaz.
Alma.
Yok oğlum benimle beraber oturacak.
Alınmaz tabii canım. Vermez, vermez. Üst katındanlar bize eve ver. Benim bugün bak bak.
İlk başta oğluna bir bak da millet öyle laf at.
Dudağınım, dudağınım. Evdeki bak şimdi benim üst katım gene boş. Ama benim oğluma vermezler.
Ha, niye vermezlermiş oğlunu?
Aynı yerde vermezler. Olmuyor işte.
Senin evin üst katını?
Çünkü evin sorumlu bak Dudağım sen bilmiyorsun.
Oğlun kötü bir insan mı da vermeyecekler? He.
Ben evin sorumluluğunu her zaman evin kirasını kendim ödediğim için bunlara şey yapmazlar.
Evet.